Yeter yani. kırk altı bin liraya kadar da düştük şaka maka bir yana arkadaşlar. İnce ince ödemeler de yaptı ama kopardığı daha fazla şu an için. Devam et buraya lan. Haydi devam et. Ah o muzlar. Bak muzlara bak muzlara. otuz iki bin beş yüz T L geldi. Gönder oğlum. Gönder aslanım gönder. Say bakayım biraz parayı şöyle. Ah o muzlar falan da gitse. Ah o muzlar da gitse. Neler neler olacak ekranda da. Ah ah ah. Burada güzel ekran. Yürüt lan buraları. Vallahi yeşiller de gitti. Lan erik, şey erik demişim. Üzüm lan. Lan üzüm lan. on beş bin lira da para buraya verdin. <laughs> Lan üzüm lan yapma lan. Lan götür lan bunları. Döndük abi döndük. Döndük, rahat olun. Burada ödeyecek ödeyebildiğinin hepsini. Bakın görün. Maviler kesin gitti. Karpuzlar da gidecek. Çok güzelsin. Ekstra bir çarpan gelir mi? Üzümleri götürse belki beş semboller dönecek ekran. sekiz bin dört yüz de buraya geldi. Çok güzel. Çok güzel abi. Döndük. Döndük abi. Rahat olun. Çok güzel oldu. Haydi ekstra bir şeyler. Maviler muazzam. Karpuzlar çok güzel çarpan. Çarpan lazım ama. Çarpan lazım. Üzümler tek. Ya üzümler tek ama. Yürüt burayı. Of, ekrana bak. Yürüt lan burayı. Yürüt lan burayı. Yürüt. Kaç x yaptı orası? on yedi x'ten dokuz bin lira daha geldi. Abi bu iş burada biter. Bu iş burada biter. Atilla kardeşimiz hem geriye dönüşünü yaptı hem de kasasını katladı. Tertemizinden. Yapıyoruz bu sporu. Yapıyoruz bu sporu. Ne diyeyim arkadaşlar. yetmiş bin lira para ödedi buraya gitmez. Güzel bir kasamız var. Güzel bir kasamız var. Bakalım başımıza ne işler gelecek. Bakalım başımıza ne işler gelecek. Çok güzel başladık. Her zamanki <laughs> dediğim şey, çok güzel başladık dersem bu iş olmaz. Bu iş olmaz. <laughs> Hadi bakayım, devam et. Devam et. Ne yapacağım? Ben de merak ediyorum. <laughs> Ben diyeceğimi dedim ve olay orada bitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. O kelime benim ağzımdan bir kere çıktı yani. <laughs> Ulan ya, ulan ya. Ya muzlar, karpuzlar, erikler ihtimal, bilmiyorum. Erikler, erikler de giderdi sanki. Erikler de giderdi sanki. İyi, on iki bin lira temizinden bir para aldık burada. Güzel, güzel, güzel. İyi başladık. <laughs> İyi başladık, iyi başladık. Oy, elli x var orada. Ne yapacaksın? Çok güzelsin. Üzümler, muzlar. İkisi birden git. Beş sembol gitti. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Abi elli yedi x'ten <laughs> elli beş bin lira daha geldi. <laughs> Sadece tek turda, tek turda. <laughs> Kasa iki katı oldu. Abi sadece tek turda kasa iki katı oldu. Arkadaşlar <laughs> ben size söyleyeyim. Bu iş burada biter. Ben bu parayı buna yedirmem. Bak. Bana kızabilirsiniz, bana küsebilirsiniz, bana darılabilirsiniz. Canınız sağ olsun, hiçbir problem yok. Ama ben bu parayı kusura bakmayın bu arkadaşa yedirmem. Yedirmem abi. Yedirmem abi. üç bin küsür de buraya geldi. Tek turda kasamız tam iki katına çıktı abi. Of. Of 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 of. Şimdi vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Üzümler, muzlar çok güzelsin. Devam et. Bir çarpan daha gelir mi? Ekran duracak çünkü artık. yirmi üç x'ten yirmi üç bin lira civarı bir şey. yirmi üç sekiz yüz abi. Vallahi bazen böyle gına getiriyor arkadaşlar. Harbiden gına getiriyor yani. Erikler. Buradan sonrası zor. Buradan sonrası zor. yirmi beş x'ten de buraya dokuz bin lira daha gönder. Gönder. Ne yapalım? Verdiklerine eyvallah çekeceğiz. Ne yapalım? Tamam. Erikler gider mi? O da gitti. Karpuz çok güzelsin. Bir çarpan daha gelir mi? Abi bir tur morlar daha gitti. Bir çarpan at. yirmi bir x'ten. Bak dünyalar nasıl ödüyor bak. otuz bir bin lira daha geldi abi. Muazzam oldun ya. Muazzam oldun. Gönder lan. Gönder. Kaçırdıklarından sonra bari gönder. Bir şeyler gönder. Kaçırdıklarından sonra bari bir şeyler gönder. Çok güzel. Ekran çok kapalı. yedi tane muz var. Elmanın yerine bir tane daha muz göndersen. yedi bin küsür de buraya geldi abi. yetmiş iki bin liraya ulaştık. Yapma yapma, bunları kaçırmayalım. Bak. Yaptığımız yere geri döndürme yani. Tertemiz katlaya katlaya gelmişiz buraya kadar.
Devam et. Yahu. Ekranda her şeyden var. Her şeyden var. sekiz bin lira buraya ödedim. Ekranı döndürmen lazım artık ya. Oyun bitti oğlum, oyun bitti. Çok güzel. Muazzam. Devam etsene burada. Devam etsene burada. bin dört yüz lira tumble var. otuz iki x'ten kırk beş bin lira. Oş, oş, oy, oy ne diyeyim oş. Gönder. Ödemeler devam etsin. Ödemelerin devam etmesi lazım. Devam et. Çok güzel. Bir çarpan marpan gelse şuralara. Ah bir çarpanlar gelse. Elmalar, şey erikler pardon, elmalar diyorum. Dilim dönmedi. Lan muzlar gene tek lan. Lan muzlar gene tek lan. Lan yapma lan. Lan yapma lan. Lan yapma lan. Bu kadar olmaz lan. on bir bin lira da buraya attı. on bir bin lira da buraya attı. Aha uzatma verdi. Haydi. Haydi o zaman. Madem verdin uzatmayı. Hadi bir kere tam tersini yap. Normalde yaptıklarını. Bir kere. Döndür. Ya döndür döndür. Ekran döndür. on yirmi bir x var. Ekran döndür. Son iki tur kaldı. Yap bir şey. Yap bir şey. on beş x var. Güzelim. Tam yeri zamanı bak. Çok güzel başlangıç. Çok güzel başlangıç. Gönder çarpanı. Çok güzelsin yavrum. Çok güzelsin. on bir x'ten dört bin yedi yüz elli. Güzel, güzel, güzel. Tamam. Hadi güzel başladım. İlk tur bu daha. Burası biraz zor. Burası biraz zor da iyi var. Çarpan attı. bin iki yüz de buraya. Şu an betten kazanıyoruz. Betin çarpanından kazanıyoruz yani. Bak ne güzel başladın. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Oho. Devamın var mı? Yani muzlar var, yeşiller de gidiyor. Çarpan gelir mi ekstra? Eriklerle birlikte gitti. Abi gönder lan. Of, ekrana bak. Ekrana bak abi. Ekrana bak. yirmi altı, otuz dört x'ten kırk bin lira para. Gönder lan. Gönder lan. Mükemmel oldu. Mükemmel oldu abi. Gerçekten mükemmel oldu. Yaz. Yaz dokunmuyorum yaz. Haydi. Haydi.
Hadi burası dönüş yeri olsun haydi. Uzatmayı verdi. Yapacaksın mı lan bir şeyler yoksa? Üzümler gider gibi. Çok güzelsin. Erikler de gidiyor. Güzel bir çarpan daha atsana buraya. Ah güzel bir çarpan atsan ya da ne bileyim karpuzlar yediydi orada. Karpuzlar gitse dört bin küsür lira da buraya attı. Hadi be. Devamını gönder bu ekranların. Elmalar gitti. Muzlar gider. Muzlar da gidiyor. Şimdi yeşiller de gitti abi. Çarpan atman lazım. Güzel bir çarpan atman lazım buraya. Haydi. Haydi gönder. Çarpan. Çarpan ekstra çarpan gönder. Abi on iki, yirmi, yirmi sekiz x'ten <laughs> yirmi beş bin lira daha geldi. <laughs> Oldu bu iş. <laughs> Oldu bu iş. Oldu bu iş. <laughs> Mükemmel oldu hem de. Mükemmel oldu. Gönder ne gönderiyoruz? Ah şurayı kaçırmasaydık. Ah orayı da kaçırmasaydık. Çok tatlıydı orası. Abi yetmiş altı bin lira. Arkadaşlar. Gönder buralarda bir şeyler. Haydi. Tam zamanları bak. Ciddi anlamda güzel de turladık yani bayağı bir. Üzümler, muzlar falan derken hiçbir şey olmadı. Muzlar gider mi ki? Vallahi gitti. Maviler. Mavi vardı, mavi vardı, mavi. otuz altı x'ten yedi bin dört yüz elli T L ödedi buraya. Devam et. Haydi devam et. Morlar, ma şey karpuzlar, marpuzlar ihtimaldi. Vallahi üzümler de gidecek. yüz x attı. yüz on iki x. Lütfen devam et. Hayatım yapma lan. Lan yapma lan. <laughs> yetmiş sekiz bin lira para ödedi. yetmiş sekiz bin lira. Mükemmel oldu oğlum. Gönder lan. Gönder lan, dokunmuyorum hiçbir yere. Of ama dedim değil mi? Ama dedim değil mi size? Bak bir yerde bir şey yapacak dedim yani. Yaptı abi. Yaptı abi. Yaptı. Muazzam oldu. Gerçekten muazzam oldu. Kasayı ikiye katladık abi. Mükemmel denk geldi. Of, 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 of. Çok tatlısın be oyun be. Çok tatlısın be oğlum be. Vallahi çok tatlısın ya. Devam et. Abi oyunun sonuna gene geldik. <laughs> Ben bu kasayı buna daha ezdirmem. Haberiniz olsun şimdiden. Verirse bir tur daha ödeme alır giderim. Abi burayı da yirmi beş K'ya çektik de inşallah pişman etmez. Ne diyeyim? Vereceksin ya, vereceksin. Kaçarın yok da.
İnşallah şey olmaz yani, bu cesaretimizi kötüye çekmez. Çarpan, çarpan olur. Bak yedi tane de bırakma o morları. Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim. Abicim biraz ilerlet ya. İlerlet, ekranın potansiyeli de var ya. Karpuzlar gidiyor burada. Güzel bir çarpan gelir mi? Burası ilerlemez gibi duruyor çünkü. Yemin ediyorum var bak, küsurat küsuratlarla alıyoruz. Muzlar gider. Muzlar gider. Muzları götür. Ha. Muzları götür. Aman diyeyim. Parça parça parayı geri topluyoruz resmen. <laughs> Yemin ediyorum parça parça parayı geri topluyoruz. Muzlar gene kaldı bak. At oğlum at, devam et bak. Hadi elmalar tek. Elmalar tek. Elmalar gitsin. Lütfen elmaları götür. Tamam, elmalar da gidiyor. Çarpan artık burada. Yeşiller meşiller her şey gitti. Atman lazım artık. Güzel bir çarpan at. Lütfen. Bak lütfen. Lütfen bir tane daha. Bir tane daha gönder. Bir tane daha güzel bir çarpan gönder. Abi bu iş biter. Abi bu iş biter. otuz iki x'ten doksan bin lira lan. doksan bin lira. Yaz lan, dokunmuyorum. Yaz, dokunmuyorum hiçbir yere yaz. Of, aklım çıktı var ya. Aklım çıktı atmayacak diye. Yemin ediyorum bak aklım çıktı. Aman aman ya. Üf, mükemmel oldu abi. Mükemmel oldu. Mükemmel oldu. Of. Of of of. Yaz dokunmuyorum yaz. Hiçbir yere dokunmuyorum. Döndür döndür dur parayı. Ulan ya ulan. Arkadaşlar. O parayı saymaya devam etsin. Ben de sizlerle ufak ufak kapanışa geçeyim. doksan bin lira aldık. yüz beş bin liraya.